İstanbul'da atlı tramvaylar bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Sultan Abdülaziz döneminde seferlerine başladı. Şehirde modern toplu taşımacılığın ilk adımı olan atlı tramvaylar başlangıçta Azapkapı Galata hattında çalışıyordu. Çift katlı bu tramvaylar öncelikle yolcularını Karaköy, Beyoğlu ve Taksim gibi yoğun hatlarda taşıdı. O dönemde İstanbul'un dar sokaklarına ve taşlı yollarına rağmen atlı tramvaylar büyük ilgi gördü ve hızla yeni hatlar eklendi. Günde ortalama kırk beş bin yolcu taşıyan bu tramvaylar hem İstanbul'un sosyal hayatını değiştirdi hem de ulaşımı kolaylaştırdı. bin dokuz yüz on dört yılında elektrikli tramvayların devreye girmesiyle atlı tramvayların son seferi yapıldı. Böylece İstanbul'un sokaklarında yaklaşık kırk yıl boyunca yankılanan nal sesleri yerini modern çağın elektrikli tramvaylarına bıraktı.